Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maliyeti çok uygun, ana ürünü soğan olan ve bir kez denediğinizde sürekli yapmak isteyeceğiniz soğanlı yemeği tarifim var. Memlekette bu kadar çok soğan olup da bu tarifi yapmamak olmaz dedim ve sizler için paylaşmak istedim. Yapımı oldukça kolay olan ve lezzetine doyamayacağınız güzel bir lezzet. Bahçemizden soğanları, patatesleri, domatesleri, sivri biberi ve cin biberini topladık. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Sizlere ölçüleriyle birlikte tarifimde kullandığım malzemeleri saymak istiyorum. 4 adet büyük boy soğan, 2 adet orta boy patates, 2 adet domates, 3 adet sivri biber, 10 adet cin biberi, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı tereyağı, yarım su bardağı zeytinyağı, 150 gram kuşbaşı et. Soğanlarımızı doğramakla başlıyoruz. Kabuklarını soyduktan sonra soğanlarımızı ikiye bölüyoruz ve ay şeklinde küçük küçük doğruyoruz. Bu aşamada kesme tahtası kullanmanıza gerek yok. Oldukça pratik bir şekilde elimizle doğrayabiliriz. Soğanlarımızı soyduk ve bir kenara ayırdık. Daha sonra kabuklarını soymuş olduğumuz patatesleri küp küp halinde doğruyoruz. Patatesleri de doğradıktan sonra bir kenara alıyoruz. Domateslerimizin kabuklarını soyduk. Onları da aynı şekilde küçük küçük doğruyoruz. Domatesleri de küçük küçük doğradıktan sonra onu da bir kenara alıyoruz. Sivri biberlerimizin kök ve uç kısımlarını alıyoruz, küçük küçük doğruyoruz. Aynı şekilde cin biberlerini de sivri biberlerin içerisine kök kısımlarını alarak küçük küçük doğruyoruz. Biberleri de bir kenara alıyoruz. Genişçe bir tenceremizi ocağımızın üzerine aldık ve kuşbaşı etlerini içerisine koyduk. Ocağımızın ateşi yüksek ayarda. Etlerimizin kapağını kapatıyoruz. İlk olarak suyunu bırakıyor ve daha sonra suyunu tekrar çekinceye kadar etleri kavuruyoruz. Bu aşamada ben dana kuşbaşı kullandım. Sizler isterseniz kuzu da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez, her ikisi de çok güzel ve lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi etler de suyunu çekti. İçerisine yarım su bardağı zeytinyağını ekliyoruz.
Bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz, fark etmez. Zeytinyağıyla birlikte etimizi 1-2 dakika boyunca kavuruyoruz. Kavrulmuş olan etin içerisine yarım yemek kaşığı biber salçasını ekliyoruz. Salçanın kendine has ekşi bir tadı olduğu için sizlere tavsiyem içerisine koyduğunuz salçayı güzelce kavurmanız. Böylelikle yemeğiniz daha lezzetli ve daha güzel oluyor. 1-2 dakikanın sonunda içerisine doğramış olduğumuz soğanları ekliyoruz. Soğanlara hiçbir karıştırma işlemi yapmadan küp küp doğramış olduğumuz patatesleri de üzerine ekliyoruz. Yeşil biberleri ve cin biberlerini üzerine ekliyoruz. Daha sonra da domateslerimizi üzerine ekliyoruz. Tenceremizin içerisine koymuş olduğumuz bütün sebzeleri karıştırarak kavuruyoruz. Yemeğimizin suyunu koymadan önce kavrulması çok önemli. Böylelikle içerisindeki soğanlar da karamelize olmuş oluyor. Kavurma işlemini yaparken tenceremizin ağzını kapatıyoruz ve arada bir de açarak karıştırıyoruz. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 15 dakika boyunca soğanlı yemeğimizin arada bir ağzını açarak karıştırarak kavurduk. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Daha sonra lezzetine lezzet katmak için 1 tatlı kaşığı tereyağını da ekliyoruz. Böylelikle yemeğimiz çok daha lezzetli ve güzel olmuş oluyor. Baharat miktarını ben bu şekilde ayarladım. Sizler damak zevkinize göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Bu yemeğin çok da lezzetli olmasının sebebi içerisine doğramış olduğumuz cin biberleri. Acı bu yemeğin lezzetine lezzet katmış oluyor. 15 dakikanın sonunda yemeğimizin içerisine 2 su bardağı soğuk su koyduk. Bu aşamada kameranın azizliğine uğradığım için o bölümü çekmemiş. 200 mililitre olan su bardağıyla 2 su bardağı soğuk su koydum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra yarım ateşe aldık. Tenceremizin kapağını kapattık ve 20 dakika boyunca da bu şekilde pişirdik. 20 dakikanın sonunda yemeğimizi şöyle bir karıştırıyoruz.
İçerisine koymuş olduğumuz soğanlarımız pişti. Yine de bir adet patates alıyorum ve çatalla eziyorum. Gördüğünüz gibi yemeğimiz çok güzel bir şekilde pişti ve ocağımızı söndürerek üzerinden alıyoruz. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay ve maliyeti oldukça düşük olan güzel bir yemek oldu. Lezzeti de gerçekten bir o kadar harika. Bu yemeğin tadına baktıktan sonra bir daha asla vazgeçemeyeceksiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Daha önce de söylediğim gibi ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Gerçekten çok leziz ve güzel bir ana yemek oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.